Merhaba, hoş geldiniz. Mutfak Atölyesi'nden Sıdıka ben. Bugün sizlere en sıkça sorduğunuz soruların cevabını cevaplayacağız. İsmim Sıdıka.
İlyas ben, mağaza çalışanı.
İsterseniz başlayalım. Online satışınız var mı?
Evet, sıkça gelen sorulardan biri bu. Ee, online satışınız var mı sorusu. Çünkü e, birçok e, müşterimiz e, mağazamıza gelip ürünü almak imkanına sahip olamıyor. Bizim mağazamız Ankara'da, üretim bölümümüz de yine Ankara'da. Türkiye çapında en çok bilinen platformlardan N on bir. Hepsi burada. Trendyol, Pazarama üzerinden online satışlarımız. Bazı ürün gruplarında var tabii. Çok büyük bazı ürünler orada yok ama küçük ve orta boy ürünlerin birçoğunda e, bu platformlardan satış yapıyoruz. Onun dışında da mutfaksepetim nokta com kendimize ait olan e, online satış sitemiz. Bu site üzerinden de yedi gün yirmi dört saat istediğiniz ürünleri o site üzerinden siparişini verebiliyorsunuz.
İkinci sorumuza gelelim. İl dışında alışveriş yapmak istiyoruz. Size nasıl güveneceğiz?
Evet, bu da e, yine müşterilerimizden bize gelen sorulardan bir tanesi. Çünkü maalesef ülkemizde e, bizim sektörde olsun, başka sektörlerde olsun kötü niyetli birçok insan e, olabiliyor. Bunlar tabii müşterileri tedirgin ediyor haklı olarak. Yani biz bu konuda e, müşterilerimizin güvenini sağlamak adına e, şöyle e, birkaç yol izleyebiliyoruz. Ya, mağazamız Ankara'da. Burada e, ulaşım imkanınız varsa diyoruz, mağazamıza gelin, sizi misafir edelim, ürünlerimize bakın görün. Ya böyle imkanınız yoksa da Ankara'da varsa bir e, tanıdığınız, akrabanız, arkadaşınız, e, onları bize yönlendirin, konum paylaşalım. Gelsinler, buradan ürünleri bizzat kendileri teslim alsınlar. Ha, böyle bir imkan da yoksa WhatsApp'tan e, online görüntülü görüşme yaparak hem mağazamızı hem almak istediğiniz ürünleri gösteriyoruz. Ayrıca özel üretim bir ürün yapılacaksa da bu ürünlerin zaten muadilleri, yani birçok ürün e, mağazamız hazırda da mevcut. Yani burada binlerce kalem ürün var. E, yaptırmak istediğiniz ürünlerin ve diğer ürünlerin de e, burada e, mağazamızdaki durumunu görüp, ya bu mağazanın beş katlı Ankara'nın merkezinde büyük bir mağaza olduğunu gördüğünüz zaman zaten sizin alacağınız ürünle ilgili burada bir sıkıntı yaşama ihtimali yok. Bir de şimdi e, günümüzde teknoloji çağındayız arkadaşlar. Yani biliyorsunuz e, hiçbir şey kolay kolay gizli kalmıyor. Yani bu mağazanın müşterilere yanlış bir e, muamele yapması durumunda zaten e, biliyorsunuz bu tüm platformlarda mağazamızın adını e, kötü şekilde duyurmasına sebep olacaktır. Şimdi farklı platformlar var. Yani bizim e, yedi sekiz yıldır sektörde faal olarak e, binlerce müşteriye ulaşıp ve çok büyük oranda olumlu geri dönüş almamızdan kaynaklı olarak bizim hakkımızda da bu tarz olumsuz haberleri çok fazla duyamazsınız açıkçası. Yani olanlar da çok istisnai durumlardır. İşte başka markalardan kaynaklı durumlar olabilir vesaire. Yani çıkan problemlerde her türlü çözümü müşteri odaklı olarak üretmek için mağazamız çalışanlar olarak, firmamız olarak elimizden gayret her zaman gösteriyoruz.
Yani dediğimiz gibi mağazamızı gördüğünüz zaman, bir görüşme yaptığımız zaman sizle o güveni e, kazanacağımıza eminiz.
Sıkça sorulan sorulardan biri, ödeme yöntemleri nelerdir?
Ödeme yöntemleri arkadaşlar e, nakit, havale ya da kredi kartı ile ödeme alıyoruz. Bunun dışındaki ödeme yöntemleri e, bizde yok. Kredi kartında da kendi anlaşmamız Yapı Kredi e, Bankası ile oluyor. Onlarda taksit yapıyoruz. E, diğer kartlarda tek çekim olarak oluyor. Farklı bankalarla ilgili taksit seçenekleri de bazen e, bizim işte çalıştığımız diğer firmalar üzerinden e, taksitlendirme şeklinde, mail order şeklinde de il dışından çekimler olabiliyor. Yani kartınızın e, ve almak istediğiniz ürünün tutarına göre taksit seçenekleri değişebiliyor. Bunu mağazamızla e, ürün bazlı olarak anlık görüşüp bu konuda daha net bir bilgi alabilirsiniz. Ha, bu bahsettiğim olay vade farksız taksit seçeneği için. Vade farklı olarak taksit seçeneği de mutfaksepetim nokta com üzerinde zaten e, kartların birçoğuna e, taksit seçenekleri var. Ama dediğim gibi bu iki taksit dahi olsa mutfaksepetim nokta com üzerinde aracı bir firma üzerinden biz ödemeyi aldığımız için orada her takside bir vade farkı ekleniyor. Ha, tabii oradan da alabilirsiniz. Ama ben vade farkı ödemeden almak istiyorum diyorsanız da bunu mağazamıza irtibata geçip bir mail order formu doldurup, resmi bir evraktır tabii ki o da. Oradan yine karşılıklı güven esasına dayalı olarak, hatta gerekirse önceden faturanızı kestirip daha sonra ödemenizi yapıp o şekilde de e, alımlar yapılabiliyor.
Sevkiyatlarınız nasıl oluyor?
Sevkiyatlarımız e, hazırda olan ürünlerde ve e, gün içinde öğlenden önce verilen siparişlerde arkadaşlar, bununla e, ekstra bir yoğunluk olmadığı sürece yani büyük bir ihtimalle aynı gün içerisinde e, kargoya verilmiş oluyor. Ya da mağazamızdan gelip siz teslim alabiliyorsunuz. Ama e, öğleden sonraki bir saatte verilen bir siparişin yani kargoya yetişmesi bazen mümkün olmayabiliyor iş yoğunluğundan dolayı. Ya bizim çünkü e, çok boyutlu bir mağaza olmamızdan dolayı e, müşterilere Ankara içi sevkiyatlarımız oluyor. E, özel imalat ürünlerinin işte teslimatları vesaire bunlar oluyor. E, onun dışında il dışına gönderili oluyor. Bundan dolayı iş yoğunluğu fazla olduğu zaman e, özellikle öğleden sonra vereceğiniz siparişlerde bir gün sonrasına e, sevkiyatın kalma ihtimali oluyor. Ayrıca özel sipariş e, stokta olmayan bir ürün ya da özel imalat e, olur ise de onu zaten siparişi verdiğiniz anda satış temsilcilerimiz size anlık o konuda bilgi veriyorlar. Bizde birçok e, firmanın bayiliği var ve elimizde olan ürün de üretici firmayla görüşüp onlardan size temin süresi verebiliyoruz. E, biz üreticiysek biz kendi e, üretim süremizi size yaklaşık olarak bilgisini veriyoruz. O şekilde e, teslimat süresi de ürün bazında belirlenmiş oluyor.
Teslimat süreniz kaç gün oluyor?
Aynı gün içerisinde hazır olan ürünler aynı gün içerisinde oluyor. E, il dışında olan ürünler de Sevkiyatlar tabii hepsini bizim kendimizin yapması mümkün olmuyor, il dışındaki sevkiyatları. E, ürünler küçük olduğu zaman belli bir desi e, dediğimiz bir sınır var onun. Kargoda gidebilecek ve zarar görmeyecek e, durumda olan ürünlere, yani kargoda risksiz gönderebileceğimiz ürünleri aynı gün hazırda olanları e, çıkarıyoruz ve aynı güne yetişmeyen bazı ürünler bir gün sonra kargolanmış oluyor. Ama bazı ürünler var ki bu kargolanan desi sınırını aşıyor. Çok büyük ürünler oluyor. Hem kargoya versek dahi çok yüksek miktarda nakliye ücretleri talep ediyorlar. Ondan dolayı da hem ürünün sağlam gelmesi, hem nakliye fiyatının uygun çıkması açısından, hem de çok fazla aktarma olmaması, direkt bindirdiğimiz araçtan müşterimize teslimata kadar aynı araçtan gitmesi. Bu da ürünün sağlamlığını arttıran, zarar görme ihtimalini azaltan bir unsur. Bu şekilde teslimat yapabileceğimiz nakliye araçları ayarlıyoruz arkadaşlar. Bunda da dediğim gibi sizin ürününüzün ebatı, bulunduğunuz adres ve o anki e, nakliye durumu, bu tarz e, detaylara göre biz nakliye aracı araştırıp onu da bulunabilecek en kısa sürede bulabiliyoruz. Ama tabii takdir edersiniz ki Türkiye'nin seksen bir ilinde yani birçok bölge var. Bazı illerin bazı ilçeleri mesela e, araç bulmak bazen biraz daha zor olabiliyor. Bazı merkezlerde daha kolay olabiliyor gibi. Yani il dışı sevkiyatlarda dediğim gibi arkadaşlar onları ürün bazında bizde birebir görüşüp daha net bir bilgi bizden alabiliyorsunuz.
Özel imalat proje çalışmalarınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Özel imalat ve projelendirmelerimiz e, şu şekilde oluyor. Ya bazen müşterilerimiz kendi iç mimarlarıyla e, kendi e, iş yerlerinin krokisini, ölçülendirmesini, planlarını, AutoCAD çizimlerini vesaire bunları bizle paylaşıp bunlar üzerinden bizden bir e, fiyat çalışması ve e, bir projelendirme isteyebiliyorlar. Bazen de hiç bu bilgiler olmadan sadece işte e, bulundukları yerin kroki ölçüleri olup bunun içine nasıl bir dizayn yapılabilir? Bu konuda da bizden bilgi almak isteyen olabiliyor. Yani iki şekilde de biz çalışıyoruz. Hazır listeniz varsa o liste üzerinden bir çalışma yapıp hatta orada gerekirse daha iyi, daha kullanışlı nasıl olabilir? O konuda da size e, gerekli yönlendirmeleri yaparak sizin en doğru ürünlere ulaşmanızı, en verimli ve en ekonomik şekilde projenizi e, imalat yapabilmeyi ve sizin de bu işte memnun kalmanızı sağlayacak en etkili çözümleri birlikte üretiyoruz arkadaşlar. Ve iş alındıktan sonra sizinle ürün ve liste üzerinde görüşülüp fiyatlarda anlaşılıp e, tam iş onayı olduktan sonra da Ankara içindeki işlerde biz e, kendi proje ekibimizle adresinize gelip işin e, gerekiyorsa, ölçü teyidi gerekiyorsa onun ölçüsünü tekrar orada alıyoruz. Ve sonradan anlaşılan iş üzerinde ölçülendirmede değişiklik gerekiyorsa Atıyorum bir kolon olur ya da ne bileyim işte duvar ölçülerinde bir değişiklik olur ya da mesela bazen başımıza geliyor. İşte inşaat halindeyken bir müşterimiz bizden ölçülendirme istiyor. Sonradan onun sıvası, boyası vesaire yapıldıktan sonra ölçü değişiyor. Buluntular, mekanın ölçüsü gibi. Ya bu tarz detaylarda da sonradan gerekirse ölçü teyidi yapılıp o ölçüler üzerinden ürünler üzerindeki ölçü değişiklikleri, işte revizeler beş on santim civarında onlar da yapılıp liste son haline geldikten sonra üç boyutlu tasarımı bilgisayar üzerinde yapılıyor arkadaşlar. Siz tasarım üzerindeki ürünlere ve ölçülere bakıyorsunuz. Onlar sizin için tamamsa ondan sonra bize onay veriyorsunuz ve imalat sürecine geçiyoruz. İmalat bittikten sonra da siz ürünlerinizi gelip bizzat bizim imalathanemize kontrol ediyorsunuz. Ya da il dışındaysanız ya çok uzaktayız biz oraya gelemeyiz derseniz de biz ürünlerin videolarını, görsellerini, resimlerini detaylı şekilde size paylaşıyoruz. Ürünler tamamlandıktan sonra da kalan ödemelerin hesabı kapatılıp daha sonra nakliye kısmına geçiliyor arkadaşlar.
İlgili garanti süreci nasıl işliyor?
Ürünlerimizle ilgili garanti sürecinde şimdi şöyle, biz birçok markanın hem bayiliğini yapan ve aynı zamanda kendimiz de bazı ürün gruplarında üretici olan bir firmayız. Bayisi olduğumuz firmalardaki ürünlerin garanti hizmetlerini o firmalar sağlıyor. Mesela ana bayi olduğumuz firmalardan birini örnek vermek gerekirse Empero. Yani bu markanın zaten empero nokta com nokta tr'ye girdiğiniz zaman orada da göreceksiniz. seksen bir ilin birçoğunda bizzat yetkili servisi bulunuyor. Yetkili servisi olmayan bazı ilçeler ya da bazı iller varsa bunlara da en yakın yerden yönlendirme yapılıyor arkadaşlar. Ve yetkili servisle irtibata geçmek gerektiğinde yetkili servis ürün faturasını kontrol etmek koşuluyla, garanti süresinin de dolmaması şartıyla ürünle ilgili ne gerekiyorsa onlar gerekeni yapıyor arkadaşlar. Kendi ürettiğimiz ürünlerde de bizim e, üretim hatalarına karşı bir yıl garantimiz oluyor. Onlarda da yine ürünü aldığınız tarih itibariyle sipariş formlarınızı ve faturalarınızı bile ilet, bize iletmek koşuluyla ve ürünün yaşadığınız problemiyle ilgili bir yirmi otuz saniye kısa bir video çekip bunu bize WhatsApp'tan e, sipariş hatlarımıza paylaştığınız zaman ya da buradan satışta hangi arkadaş size yardımcı olduysa ona ileterek o konuda sorunun ne olduğunu tespit edip o konuda e, gereken çözümleri birlikte üretiyoruz.
Yurt dışı satış, ihracat yapıyor musunuz?
Yurt dışı satış ve ihracat e, hizmetlerimiz de var. E, yurt dışı satışlarda e, süreç şöyle işliyor. Özetlemek gerekirse sizin yurt dışı satış ve ihracat faturanız e, bizim tarafımızdan kesiliyor yurt dışındaki teslim alacak yere göre. Tabii bunların belli bir e, kurum olması gerekiyor. Bazen normal şahıslara fatura ve ihracatta problem çıkabiliyor. Onu dediğim gibi yine ürün bazında ve sipariş bazında sizle görüşmemiz gerekiyor. Mesela küçük bir ürünse e, yine destini çok fazla olmayan bir ya da iki kalem parçaysa ya da üç kalem Bu tarz ürünleri FedEx, T N T kargo aracılığıyla yurt dışına satışını yapabiliyoruz. Ebat ve ağırlığı çok büyük olan ürünlerde ise bizim anlaşmalı yurt dışı lojistik firmalarımız ve gümrük hizmetlerimizi sağlayan aracı firmalar üzerinden ihracatınızı yapıyoruz. İhracat yaparken aynı zamanda nakliyenizi de isterseniz o hizmeti de biz e, yapabiliyoruz arkadaşlar. Ya da şunu da yapabilirsiniz. İhracatı siz yapın ama malzemenin sevkiyatını ben yaptırayım başka bir yer üzerinden. O da olur. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ya bunların yurt dışı satışlardan ne farkı var? Şöyle bir farkı var. Yurt dışı satışlarda, ihracatlarda K D V yüzde sıfır. Yani yurt dışı satışlardaki yüzde yirmi K D V ödemiyorsunuz. Bu bir avantaj tabii. Ama orada da size ekstradan bir gümrük e, işletme bedeli e, oluyor. O size yansıtılıyor. Yaklaşık e, iki bin iki bin beş yüz T L civarlarında bir tutar oluyor. Orada size e, en uygun, en sağlıklı çözümleri sunuyoruz arkadaşlar.
Satın aldığımız ürünlerin kurulumu nasıl yapılıyor?
E, Satın aldığınız ürünler de yine e, az önce bahsettiğim gibi bizim yetkili bayisi olduğumuz firmaların ürünlerinde kurulum gerektiren bazı ürünler oluyor. Mesela elektrik kullanan ve trifaz üç yüz seksen volt sanayi tipi elektrik kullanan ürünlerde kurulumları yetkili servisler e, yapması gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında doğalgaz e, ve L P G tüple çalışan ürünlerde de yine bizim bayisi olduğumuz e, Empero, Atalay, Öztiryakiler gibi profesyonel seri ürün satışı yapan firmalarda bunların kurulumlarını yine yetkili servisler yapıyor. Ama bazı ürünlerde de mesela ekonomik seri ürünler oluyor. Mesela işte Remta'dır, Silver Inox'tur gibi. Bu ürünlerin seksen bir ilde yetkili servis desteği olmuyor arkadaşlar. Bunların kurulumlarını siz yaptırıyorsunuz. Doğalgaz ve tüp bağlantılarını. Burada da tabii önemli olan şeyler var. Özellikle tüplü ürünlerde bunların ayarlı dedantör kullanılması. Dedantörlerin işte hangi ayarda olması ile ilgili gereken bazı ayarlar var. Onları da yine ürünleri bizden satın aldığınız zaman ürünle ilgili bizden o anda e, bilgi almanız gerekiyor. Bu arada bizim ürünlerimiz endüstriyel tip ürünler arkadaşlar. Onların da temel bir ayrımını şöyle yapmış olalım. Ev tipi ürünlerle endüstriyel ürünler arasında e, elektrik tüketimi açısından olsun, kilowatt gücü açısından olsun, e, performans açısından, üretim kapasitesi açısından çok fark var. Yani onun için mesela ev tipi bir doğal gazlı ocağı söküp yerine ben endüstriyel tip bir ocak koyayım, kullanayım diyemezsiniz. Deseniz de ne olur? O ocak istediğiniz performansta yanmaz arkadaşlar. Onun için altyapıların da kısacası bu ürünlere uygun olması gerekiyor. Altyapı derken elektrik tesisatınız, doğalgaz sayacınız, doğalgaz tesisatınız, onların projeleri vesaire. Tüp kullanıyorsanız da tüpünüzün marka modeli ve kullandığınız dedantör, bunların hepsi ürünlere tam uygun şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten yetkili servisi olan ürünlerde de, e, profesyonel seri ürünlerde de servis size kuruluma gelmeden önce sizle bir görüşme yapıyor. Tesisat durumunuzu soruyor. E, Mesela örneğin bulaşık makinesi kurulumu yapılacaksa onunla ilgili su tesisatlarınız, gider yerleriniz, elektrik bağlantılarınız, bunların durumuyla ilgili bir ön görüşme sizde yapılıyor. Onlarda herhangi bir problem yoksa ondan sonra randevunuzu oluşturup yetkili servisle görüşmeye geçip onlarla kurulumu sağlıyorsunuz. Ve e, kurulumdan sonra kurulum yaptığınız formu e, saklıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir problem olması durumunda yine o servisle irtibata geçiyorsunuz. Ve bizim ürünlerimiz arkadaşlar fatura e, garanti tarihi başlangıcı anlamına geliyor. Faturanız, e, faturanızı aldığınız takdirde ekstra bir başka garanti belgesi almanıza gerek kalmıyor. O ürün garanti belgesi fatura olmuş oluyor.
Son sorumuza. İkinci el ürün satışınız var mı?
İkinci el ürünlerle ilgili de arkadaşlar kanalımızın devamlı takipçileri hatırlayacaktır. Daha önce bu konuyla ilgili bir video da biz yapmıştık daha önce. İkinci el ürün satışı bizde yok denecek kadar az, yok da diyebiliriz. Yani nasıl oluyor? Çok nadiren de olsa mesela ürünü bizzat bizden almış, işte işleri ters gitmiş, kapatmış, ürünü hiç kullanmamış ya da çok az kullanmış bazı müşterilerimiz oluyor. Bizden rica ediyorlar. Ya bu ürünleri işte bizim satmamız gerekiyor, nasıl yapabiliriz vesaire. Bazen onların adına emanet aldığımız ürünler oluyor. Tabii kontrolünü yapıp gerekli sağlamlığını emin olduktan sonra size bunları satış anlamında önerebiliyoruz. Ama onun dışında böyle yıllarca kullanılmış, eskimiş, artık yani imha edilme durumuna gelmeye yaklaşmış ürünlerin tabii ki ikinci el alış satışına biz girmiyoruz arkadaşlar. Ya bu sizin adınıza da çok verimli bir şey olmaz. Yani alacağınız ürünün kalitesi, aldıktan sonra uzun süre kullanımı, bunlar önemli. İkinci el ürünlere de arkadaşlar dikkat edin. Ve ucuz alıyorum zannederken pahalı alma riskiniz de var. Maalesef piyasada böyle fiyatlar da duyuyoruz. Bizim sattığımız fiyatlara çok yakın fiyatta, sıfır fiyatına ikinci el satanlar falan olabiliyor. Yani iyice inceleyin. Bilmediğiniz yerlerden bu tarz ürünleri çok almanızı tavsiye etmeyiz. Ama dürüst, güvenilir kişiler olduğuna kanaat getirdiğiniz, tanıdığınız, güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden o da alınabilir ama e, biz her zaman öncelik olarak sıfır ve garantili orijinal ürünleri sizlere tavsiye ediyoruz arkadaşlar. E, videomuzu sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sizlere e, anlatmak istediğimiz sorulardan en çok bize gelenlerden size e, bazılarını cevaplamaya çalıştık. Bunun dışında ya benim aklımda şöyle bir soru vardı dediğiniz sorular varsa onu da videonun yorumlarına ekleyebilirsiniz. Onlara da orada size e, gereken cevaplarımızı e, orada da verebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında videomuzla ilgili, mağazamızla ilgili, kanalımızla ilgili sorularınız, yorum, görüş önerilerinizi e, yorumlara bekliyoruz. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Herkese şeker tadında bir bayram diliyoruz. İyi bayramlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.